tarz videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız like atıp yorumlarda belirtmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İstemiyorsanız da dislike atın. Dayı oğlum ne yapıyorsun?
Kral ne yapıyorsun?
Nerelisin?
İyiyim abi. Ben Muğla'lıyım ya.
Muğla. Severim Muğla'yı ya. Bodrum dersen yardın beni.
Bodrum abi.
Bodrum aşığıyım diye. En sevdiğim türkü bile.
Abi gel. Bizim villa var orada kal.
Teslim olmayalım hani. Ne?
Bizim villa var orada kal gel.
Şaka yapıyor.
Valla.
Kardeşim bizi sikme. Villa soğan adamın arkasında öyle halı olmaz.
Bak villa var diyorum.
Nerede villa?
Burada değilim şu an. Bodrum'da.
Ya neresi ama? Bodrum'un Yalıkavak'ı da var.
Marina tarafında abi bizim villa.
Yalıkavak Marina.
Ha. Ama Haziran gibi açılıyor sezon.
Oğlum nasıl yani ya? O halıyı kaldırsana o zaman orada.
Sen saçlarını niye kestirdin ya?
Kötü mü olmuş?
Olmaz ya.
Senin saçlar çok iyi.
Bir şey diyeceğim.
Heh de.
Sana da yaptır. Sen de yaptırsan abi böyle ya saçı.
Bakayım bir tam görsem. Olur mu diyorsun bana?
Nasıl? Olur valla. Hatta şey yapsana. Bir tarafın başka renk, bir tarafın başka renk.
Yani sen soytarı edeceksin bize.
Yok ya.
Manyak ettin bize.
Sen
Abi Giray Usta der misin? <laughs> Bu nasıl bir fetiş ya? Mustafa Yeşilli öğrenci Mete Eli satınalmış. Teşekkürler Musti. Tam arkaya döndüğü an geç demiş. Ah be. Ya onu yapsaydım keşke bak oğlum. Boynuz kulağa geçiyor. Bak görüyorum bazen yorumlara çok gülüyorum. Mizahta falan sikiyor yani bizim takipçiler bizi. Vallahi diyorum. Artık yani. Abi imkansız goller üçe yüz beş like geldi. Messi nerede? Dayıoğlu yüz elli bin like dedik la. Nasıl yani? Hayırlı akşamlar.
Hayır akşamlar.
Midem yanıyor, kusura bakma kardeş. Yaş kaç?
on altı.
on altı. Ne yapıyorsun burada? Niye dropshipping yapmıyorsunuz abim siz?
Öyle.
Soru sor.
Abi yayında mı?
Evet yayındasın da niye dropshipping yapmıyorsunuz?
Öyle.
Yani Omegle'de mesela niye, ne, ne oldu, ne oldu, ne oldu buraya gelince anladın mı?
Bir şey olmadı.
Hiçbir şey olmadı. Ama dropshipping yapsan bir gecede on bin dolar kazanacaksın. <laughs> Öyle düşün bu hayatı, anladın mı?
Tamam.
Okuyor musun?
Evet.
Ne okuyorsun?
Dil.
Dil okuyorsun. Nasıl yani? Yani dil okuyorum derken belli bir dil yok mu? Bütün dilleri mi öğreniyorsunuz?
Yok be.
Türk dili mi, İngiliz dili mi?
İngilizce, Fransızca.
Bir sürü dil var bu memleket. <laughs> Değil mi, değil mi? Hangi dil üzerine uzmanlık yapıyorsun?
İngilizce ve Fransızca.
İngilizce, Fransızca biliyorsun o zaman.
Çok az.
on altı yaşında İngilizce. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Bay bay.
Dil okuyor. Ananı sikeyim dur. Enes Hancep yüz on T L göndermiş. Özür dileriz Enes Bey, görmedik. Ee, Egis de öğrenci metodü göndermiş. Enis eyvallah beyler. yüz on lirayı Enes Han Bey nereden buldunuz? Amazon'un mu sahibisiniz? Apple'ın mı? Hızlı cevap. Lütfen. Nikaha gelmiyor musun Meto? Takmadın beni. Abim vallahi gelemeyeceğim gibi ya. <laughs> Gelirsem ama Murat Övüç gibi şarkı söyleyeceğim. Kaçındaydı nikah? Ananı sikeyim, durmuyor midem. Murat Akarsan yirmi iki lira göndermiş, spam atanların validesine sağlam iltifat ediyorum demiş. Oo, Murat Bey kızgın. Başım ağrıdı midemin yanmasından ya. Oo.
Şöyle.
Enes Ancep kırk beş lira göndermiş. Yaptığın işler güzel kardeşim, biz mamaklıyız demiş. Eyvallah Enes Hanım, biz de mamaklıyız kardeş. <laughs> Üveys on bir lira göndermiş. Sağ olun Çetam. Of, çişim geldi ya. Ya her şey beni buluyor. Midem yanıyor, başım ağrıyor, çişim geliyor. Bir transseksüel olmadık dayıoğlu. Yok beş lira göndermiş. Yok diye diye yok oldunuz la. yirmi dokuz meto gelirsen mutlu edersin beni demiş. yirmi dokuzu. Agam bayramda ne yapacağımızı bilmiyorum. İstanbul'da olur ve boş olursam bir şekilde Fatih Dura bizim ulaş Instagram'dan. Nikahınızda Murat Övüç gibi geleceğim, şarkı söyleyeceğim agam. Teşekkür ederim beyim.
Mertcan abi,
Efendim?
ne yapıyorsun?
Ay.
Aga biz de geliyoruz o zaman. Oo, bütün chat geliyoruz kabul ediyorsa. Geliyorsak hep beraber. Anca beraber, anca beraber. Ama gram altın takı yüz lira falan takmak yok. Gram alabilen gelecek. Ananı sikeyim, üç bin gram altın eder la. Herkes gelse. Ben niye nikahıma çağırmadım ki ya? İnşallah yazayım mı sana, gelin herkes gelsin boş gelmesin yazmış. <laughs> Çakı mı alalım yanımıza?
Çakı mı alalım yanımıza?
Alo.
Alo.
Kapa o bilgisayarı.
Kapa o bilgisayarı.
Lan sen YouTuber değil misin?
O bilgisayarı kapa.
O bilgisayarı kapa.
Kes.
O videoyu sil.
O videoyu sil.
Kes.
O videoyu sil.
O videoyu sil.
Silmiyorum.
Kim bu?
Mertcan Bahar lan.
Bu ne?
Bu ne?
Dövme nasıl?
Olmamış ya. Kalıcı değildir diyorsun.
Olmamış yani. Kalıcı değildir demiş.
Kalıcı kalıcı.
Saçmalama.
Saçmalama.
Vallahi.
Kapattık onu.
Kapattık onu.
Yok ya, babam diyor zaten sildir, sildirmeyeceğim.
Sildirme, kapattır.
Sildirme, kapattık.
Dö fondötenle kapanıyor, boş ver.
Öyle kapama değil de başka bir dövmeyle kapa.
Öyle kapama değil de başka bir örnek.
Ay çok sigara içiyor.
Ne sonra babam daha çok şey yapsın beni.
Çok sigara içtirtiyorlar.
Ondan daha kötü olamaz, inan bana.
Ondan daha kötü olamaz, inanma.
Yeter.
Ya kes.
Bana bak.
Sana demedim.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya?
Çok sigara içiyorsun, yeter.
Korkarım.
Korkarım.
<laughs> Olay çıktı arkada. Uzi'nin kızımı sorsan demiş. Çok sekiyor ses şey. Abi edit yapacağım, Eren'e selam söyler misin? Eren'e selam. <laughs> Berkay eyvallah. <laughs> Ne oynuyorsun dayı?
Ne oynuyorsun dayı?
P U B G.
P U B G Mobile oynuyorsun.
P U B G Mobile oynuyorsun.
Hı hı.
Tanıyor musun beni?
Tanıyor musun beni?
Tabii tanıyorum.
<laughs> Tabii tanıyorsun.
Tanıyorsun.
P U B G Mobile Kralı.
P U B G Mobile Kagali.
Efendim?
P U B G Mobile Kralı.
P U B G Mobile Kagali.
Doğrudur. Mertcan abi,
Efendim?
Efendim?
YouTube'a devam ediyorsun değil mi?
Devam naklen.
Devam nereden?
İyi abi.
Süpersin. Hadi yayınla.
Süpersin. Hadi iyi oyunlar.
Görüşürüz abim.
Çok naifti lan, çok güzel. Abi anneannemin ismini söyler misin? Mukadderat. Söyledim kardeşim, Mukadderat. Anneannemin ismini söyledim. Mukadderat. Oldu mu kardeşim benim? T altmış sekiz eyvallah, hoş geldin aramıza.
Hayır be ya, hep öyle ki.
Giray Usta öğrenci Meteo satın almış. Teşekkürler Giray Usta.
Usta.
Bu kim lan?
Bu kim lan?
Anladı.
Anladı.
Yaklaş
Yaklaş
Ananı sikim, boşluğa bak.
Ananı sikim boşluğa bak.
Gel gel.
Gel gel.
Yaklaş.
Yaklaş.
Mertcan.
Oradan tanzikli tükürük atabiliyorum chat. Ben. Ananı avradını sikeyim dur. Bra yazmış bak birisi. Bra oğlum bu kadar havalı olmayın bu oğlum. Abi karımın ismini söyler misin? İsmi Meto demiş. Güzel ya. Güzel. Fatih Eroğlu beş lira göndermiş Servet Servet öğrenci Meto'yu. Eyvallah Servet'cim.
Geçiyorsun ya.
Of başımı ona ne olmuş lan?
Koy askeri.
Başım çok ağrıyor. Alo.
Ne haber?
İyiyim dayım, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ne iş yapıyorsun?
Allah dayım medya işi yapıyorum ya.
Nerede?
Türkiye Cumhuriyeti'nde medya şirketi. Sen?
Hayır hayır. İl olarak neresinde yavrum?
Ha, İstanbul'dayım, İstanbul'dayım sen?
Ben de İstanbul.
Süper.
E, aile mi kalıyorsun?
<laughs> Sikeceğim mi dayı ben? Niye öyle sorular sordun ki şimdi?
Ya aile mi kalıyorsun? Bekar yalnız mı kalıyorsun diye soracağım.
Yalnızım dayı.
Yani bu sikeceğim mi derken
Sordum sadece, yanlış anlama sadece. Çünkü teklif geldi.
hayır, yanlış anlamayacağım bir şey.
Teklif geldi, o yüzden sordum.
Teklif nasıl geldi?
Ya, pasif teklifi geldi.
He?
Pasiflik teklifi geldi.
Ben aktifim ama. Çok aktif, çok berbat bir aktif.
Yok bana işte pasif olur musun diye teklif geldi. Yok dedim yani. Olmadım.
Ya pasif olur musun derken şöyle. Bak onun da bir kuralı var.
<laughs> Dayı siktir git, ne anlatıyorsun amına koyayım ya. Kuralı ne olabilir ki pasifliğin amına koyayım. <laughs> Enes Han. Mini Metro iyiliği satın almış. Teşekkürler Enes Han. Saimi öğrenci metro iyiliği satın almış. Teşekkürler. Cevat Toksoy beş lira göndermiş. Teşekkür ederim. <laughs> Pasiflik kuralı. Ama çok iyi dayıydı lan. Yani ta şirk böyle tombul bir dayıydı şey. Muhammed Atsay teşekkür ederim kardeşim. Oğlum bize bir sansür şart ya. Ben bir işe geliyorum sonra <laughs> devam ediyoruz. Olaylar karışabilir çünkü. Onurcan Tokur.